Liselere geçiş sınavı 20 Haziran'da gerçekleştirilecek ve öğrenciler sınava kendi okullarında girecek. Sınıflardaki öğrenci sayısı sınıfların büyüklüğüne göre belirlenecek. Öğrencilerin sınav evraklarını almak için okula gitmeleri de gerekmeyecek. Peki diğer önlemler neler olacak? Haberimizde izleyelim.
Liselere geçiş sınavı 20 Haziran'da yapılacak. Tedbirler belli oldu. Okullarda hazırlıklara başladı. Sınav sürecine ilişkin tedbirler henüz ilk aşamada evrak toplama sırasında başlıyor.
Sınav evraklarını almaları için okullara gitmeleri gerek olmayacak. Aynı şekilde işte 15 yaşını dolduranların tekrar bir resimli işte belge almaları gerekmeyecek. Bunlar ilk tedbirler aslında.
Öğrenciler bu sene kendi okullarında sınava girecek. Böylece hareketlilik engellenecek. Toplu ulaşım kullanımı en aza indirilecek. Peki sınav günü hangi tedbirler uygulanacak?
Türkiye genelinde 1 milyon 600 bin öğrenci LGS'ye girecek. Okullardaysa koronavirüs tedbirleri kapsamında birçok önlem alınmış durumda. Örneğin veliler artık bahçeye giriş yapamayacak. Öğrencilerse sıra sıra ve bekletilmeden aynı zamanda hemen girişte dezenfektan ve maske verilerek içeriye teker teker alınacak.
Dışarıdan kendileri maskeyle bile gelseler bakanlığımızın hazırlamış olduğu maskeleri kullanacaklar.
Sınıftaki öğrenci sayısı sınıfın metrekaresine göre belirlenecek.
Sınıfta öğrencilerimiz için hazırlanmış olan hem el dezenfektanları hem peçete var. Okullarda kantinlerimiz kapalı olacak yine bir önlem olarak. Çocuklarımızın o kantindeki hareketlerini engellemek adına.
Koydukları su, dezenfektan ve peçeteyi yanlarında getirebilecekler.
Öğrenciler beraberlerinde dezenfektan ve kolonya getirebilecek.
Ayrıca girmiş binalara maske halde bekletilmeden sosyal mesafe korunarak sırayla alınacak.
Birinci oturumun sonunda sosyal mesafeye uyulacak şekilde ara olacak. Sınav merkezleri de bu süreçte havalandırılacak.
Tüm okullarımızda rehber öğretmenlerimiz koronavirüs tedbirleri girişlerine izin verilmeyecek.
Sınav sonrası yığılmayı önlemek için de okullardan kontrollü çıkış sağlanacak.
Öğrencilerin binalara giriş ve çıkışlarında velilerin izdiham oluşturmamaları, sosyal mesafeye